Merhaba değerli arkadaşlar, değerli öğrencilerim. Ben Cengiz Sakmanlı, kırk üç yıllık İngilizce öğretmeni. Hoş geldiniz. Dikkatle bakın bana. This is a book. Dedim ki bu bir kitaptır. Şimdi bakın, cümlede bir baş var. Bakın cümlede bir baş var. Cümlede bir gövde var. Cümlede bir ayak var. Buna biz baş, gövde, ayaklar diyoruz. Aslında bunun adı neydi? Subject, verb, object demektir. Yani subject cümlenin öznesi, subject cümlenin öznesi, işi yapan kişi. Verb cümledeki eylem demiştik. Ve object de cümledeki öznenin yaptığı işten etkilenen nesne. Nesne diyoruz biz buna. Şimdi buna örnek vermek gerekirse bu ilk baş harflerini alıyoruz. Ona göre subject, verb, object diyoruz arkadaşlar. Örnek vermem gerekirse bakın şöyle örnek veriyorum. Bakın. Bakın this dedim. Dedim mi? Sonra is dedim. Bakın is bu işte fiilimiz. A book da nesnemiz. Gördünüz mü? Bakın this is a book. Şimdi ben bunu çoğul yapmam icap ederse eğer, bakın bunu çoğul yapmam icap ederse this ne oluyor? These oluyor. Bunlar anlamına geliyor. Is ne oluyor? Are oluyor. E peki these çoğul, are çoğul. E, a book ne olacak? A book da çoğul olacak. O da books olacak. Yani şu mantığı almanızı istiyorum. Bakın fakir, fakir, fakir. Yani tekil, tekil, tekil. This de tekil, is de tekil, a book da tekil. This is a book, bu bir kitaptır. Ama çoğula geçtiği zaman this'in çoğulu these, is'in çoğulu are, a book'un çoğulu da books. İşte bunun için biz yapıyoruz. Başka bir örnek vereyim. Hani daha iyi anlayasınız diye yapıyorum ben bunu çocuklar. Örneğin that şu demek arkadaşlar. That devam ediyorum. Is a wolf. Bakın şu bir kurttur dedim. Kurt. Şu bir kurttur. Şimdi bakın that dedim değil mi? Orada tekil bak tekil. Is de tekil, a wolf da tekil. Şimdi ben bunu çoğul yapacağım. Those diyorum. Bakın those şunlar demek. That'in çoğulu those. Efendim is'in çoğulu are ve a wolf'un çoğulu da sonu f ile bittiği için ne yapacağım? Wolves diyeceğim. Bunlar kurtlardır diyoruz. İkinci sayfaya geçiyorum arkadaşlar. İkinci sayfaya. Bakın buraya. There cümlenin başına geçtiği zaman var anlamına geliyor. Cümlenin başında ne anlama geliyor? There var anlamına geliyor. Ama baştayken ha başta olacak bu. Pardon. Başta olacak bu. Başta olduğu zaman var anlamına geliyor. Aynı değer, aynı değer, bakın aynı değer cümlenin sonunda olursa eğer Orada anlamına geliyor. Orada anlamına geliyor. Bazen oraya anlamına da geliyor. Oraya anlamına da geliyor. Şimdi nerede oraya, nerede orada söyleyeceğim, merak etmeyin. Ama cümlenin sonunda. Neredeymiş arkadaşlar? Sonda olduğu zaman. There. Eğer bir şeyden bahsedecek, bir şeyin var olduğundan bahsedeceksem arkasına is diyorum arkadaşlar. Bir şeyin var olduğundan, olduğundan bahsedeceksem sadece var. There is. Vardır. Ne oldu? Subject verb geldi değil mi? Vardır. Ne vardır? A book. Bakın a book. Bir kitap vardır. Bakın bir kitap vardır. Nerede? Bakın sonra bir there daha atıyorum. Bir cümlede iki there olur mu demeyin. Olur tabii ki. Baştaki there var anlamına geliyor. Sondaki there de orada anlamına geliyor. Orada bir kitap vardır diyorum. Eğer ben bunu çoğul yapacaksam, orada kitaplar var diyeceksem, there gene başa geliyor. E, kitaplar dediğime göre bu çoğul olmuyor mu? Çoğul oluyor değil mi? O zaman are ve a book olmuyor. Kitaplar demem gerekiyor. Düzenli isim olduğu için books diyorum. Gene sona bir there atıyorum. Orada kitaplar var dedim. Bakın buraya. A book diyorum. Bir kitap demek arkadaşlar değil mi? Bir kitap. Peki iki kitap nasıl deriz arkadaşlar? Two books.
Books. Books.
Bak, ne oldu?
Books.
Two çoğul olduğu için book da çoğul oldu. Two books oldu. Peki, peki, peki. Birkaç kitap diyeceğim zaman nasıl diyeceğiz? Bak şimdi görüyorsunuz değil mi? Some books. Demek ki kitap sayılabilir olduğu için önüne a alıyor, two alıyor, three alıyor, four alıyor. Ama birkaç anlamına geldiği zaman da some alıyor. Some birkaç anlamına geliyormuş değil mi arkadaşlar? Bu arada onu öğrendik. Peki, peki devam ediyorum şimdi. Devam ediyorum. Hemen şuraya devam ediyorum arkadaşlar. Süt sayılır mıydı?
Sayılmaz.
Yok.
A milk diyebilir miyiz arkadaşlar? A milk.
Hayır.
Hayır.
Diyemeyiz değil mi? Bakın a milk diyemediğim için sadece milk diyebiliyorum. Bak milk. Bakın süt. Bu sayılmıyor çünkü önüne e getiremem. Bir süt diyemem. E peki başka nasıl diyebiliriz? Buna başka şöyle diyebilirsiniz. Some milk. Sayılamayanlarda some'ın anlamı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Biraz anlamına geliyor.
Biraz.
Ha, şimdi burada iş değişti. Burada some sayılamayanlarda biraz anlamına geldi. Biraz. Ancak sayılabilenlerde ise sayılabilenlerde ise some birkaç anlamına geldi. Şimdi ne demek istediğimi anlayabiliyor musunuz? Sayılabilenlerde kullandığınız zaman değerli arkadaşlar, sayılabilenlerde kullandığınız zaman unutmayın. İsim çoğul olacak. Yani booksa books olacak, chair'sa chairs olacak. Birkaç anlamına geliyor değil mi arkadaşlar? Birkaç. Some'ı sadece ve sadece Olumlu cümlelerde kullanabilirsiniz. Artık bunu ezberlememiz gerekiyor. Bu yeni bir konu size. Peki iyi de hocam biraz süt var diyelim veya birkaç tane işte e, kitap var diyelim. Bunlara birkaç örnek yapalım ki iyi anlayalım. Pekala. Hemen başlıyorum yapmaya arkadaşlar. Bakın birkaçla ve birazla biraz örnekler yapıyorum. Bakın buraya. There are. E, birkaç tane olduğu için are diyeceğim değil mi?
Some,
Birkaç tane olduğu için are diyeceğim da. There are some, bakın some ne olsun?
there are some milk.
Books diyelim. Bakın birkaç kitap var oldu. Gördünüz mü? Birkaç kitap var. There are some books. Nokta. Peki. There are some children. Bakın birkaç tane öğrenci var. Child oldu children değil mi? Ne oldu? Birkaç anlamına geldi. Bu da güzel. Tamam, bunu da anladık. İyi. E peki ne? Şimdi biraz anlamında kullanalım bir dedim. Biraz anlamda. Peki biraz su var diyelim. Nasıl deriz arkadaşlar? Biraz su var.
There is some water.
Aferin. Niye deriz biliyor musunuz arkadaşlar? Su sayılmaz da onun için deriz. Aferin Hatice. There is, çünkü su sayılmaz. There is some water.
Water.
Su sayılmadığı için evet ve water da tekil geldi arkasına.
E de gelmez.
Gördünüz mü arkadaşlar? There is some water. Biraz su var. Peki deyin ki deyin ki e, mesela biraz tuz var diyelim ya. Biraz tuz var. There is some salt. Biraz tuz var dedik. Şimdi bunlara bakın, dikkat edin arkadaşlar. Sadece ve sadece olumlu cümlelerde kullandık. Öyle değil mi arkadaşlar? Sadece olumlu cümlelerde kullandık. Olumlu değil mi? Sadece olumlu cümlelerde kullandık. Ya hocam ne diyorsun böyle olumlu deyip deyip duruyorsun? E tabii canım. Ben bunu mesela there are some books değil mi? Gel bunu olumsuz yapalım. Ben some'ı olumsuzlarda sorularda kullanabilir miyim arkadaşlar? Kullanamayız dedim ben değil mi? Öyle dedim yani. Evet, sözümün de arkasındayım. Şimdi bir cümle yapalım. There are some books demeyelim de gelin bunu olumsuz yapalım. Söyleyin bana, ben olumsuz yapayım. There aren't. Olumsuz bu değil mi? E some'ı kullanamıyorum ben burada. O zaman kullanmayacaksın. Ya kullanmayacaksın, böyle yazacaksın. Ya da ya da some'ın olumsuz şekli arkadaşlar, iyi bakın buraya. Any.
Any.
Hiç anlamına geliyor. Demek ki olumlu cümlelerde some birkaç anlamında kullanılıyor sayılabilenlerde. Some biraz anlamda kullanılıyor sayılamayanlarda. Any ise her ikisinde birden hiç anlamda kullanılabiliyor. Any hiç anlamına geliyor. Hiç. E hocam hiçse peki bu arkasındaki books ne? Evet arkadaşlar. Any aynen some gibi eğer ki eğer ki arkasına sayılabilen isim geliyorsa çoğul yapacak. Çoğul yapıyor. There aren't any books. Anlama bakar mısın? Ne saçma bir anlam. Hiç kitaplar yok.
Onlar öyle konuşuyor. Ben ne yapayım ama cümlenin mantığı bu. Soru yaparken de değerli arkadaşlar sorularda kullanılıyor mudur some? Some sadece olumlu cümlelerde kullanılıyordu.
Olumlularda.
Are there some books diyemem. Onun yerine ne diyeceğim? Are there any books? Bakın gördünüz mü? Demek ki some'ı sadece olumlu cümlelerde kullanabilirim. Some'ın yerine any ise olumsuz ve sorularda kullanırım. Ama hem te- tekillerde hem sayılabilenlerde hem sayılamayanlarda kullanırım. Any hiç anlamına gelir. Olumsuz cümlelerde kullanılır. Bitti. E peki bir tek olumsuzlarda mı kullanılır ya? Hayır. Olumsuz ve sorularda. Olumsuz ve soru, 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 soru cümlelerinde, cümlelerinde kullanılır. Demek ki bir de olumsuzda değil ha. Hem olumsuz hem soru. E peki bu sayılabilir oldu. Bak any'nin arkasına gelen ismi de çoğul yapıyor bu namussuz. Ona göre ha. Şimdi geldim sayılamayanlar arkadaşlar. Bakın sayılamayanlara bakın. Şimdi diyeceğim ki hiç su yok diyeceğim. Nasıl derim ya? Arkadaşlar herkes katılsın rica ediyorum ne olur.
There isn't any waters.
There isn't. Niye there isn't? E, su sayılmaz. Su sayılmaz arkadaşlar. There isn't
Isn't any water.
Any
any water.
Water.
Water S takısı aldı mı? Almadı.
Olmaz.
Niye acaba? Niye?
Sayılamıyor.
Sayılamıyor.
sayılamadığı için.
Onun için there isn't any water. Hiç su yok diyor. Peki ben bunu soru yaparsam ne olacak arkadaşlar?
Is there
Is there yine any water?
any water? Water.
E peki niye water yaptım? Ya sayılmaz, sayılmaz ondan. E peki olumlu olsaydı nasıl olacaktı? There is, there is some water.
There. Water.
Demek ki any hem sayılabilenlerde, bakın any hem sayılabilenlerde hem de sayılamayanlarda değil mi? Any buraya bir de mavi yazayım ki bu da sayılamayan any olsun, oldu mu?